Doğuş Bilişim entegrasyon sistemleri için hazırlanan videomuza hoş geldiniz. Bu videoda ilk defa yeni hesap açacak olan kullanıcılar için dikkat edilmesi gereken konuları ele alacağız. Kayıt ekranına geldikten sonra firma ünvanımız varsa firma ünvanı, eğer şahıs şirketi ise isim soyisim yazabilirsiniz. Yetkili adı, soyadı, telefon numarası, mail adresi, şifre, şifre tekrarı, logo kısmı. Burayı doldurabilirsiniz, zorunlu değildir. Daha sonra da değiştirebilirsiniz. Ankete katılmak isterseniz seçebilirsiniz. Sözleşmeyi inceledikten sonra onaylamanız gerekir. Ayrıca ben bot değilim kısmını da işaretledikten sonra yeni kaydınızı oluşturabilirsiniz. Tüm alanları doldurduktan sonra burada dikkat etmemiz gereken telefon numarası, mail ve şifre kısmıdır. Telefon numarası, mail adresi ve şifre ile daha sonra sisteme giriş yapabilirsiniz. Ve bu alanlar daha sonradan değiştirilemez. Şifre bölümünü değiştirebilirsiniz tabii ki ama telefon ile mail adresi değiştirilemez. O yüzden bu alanları doğru şekilde girdiğinizden emin olun. Tamamladıktan sonra zaten sizi direkt otomatik sistem giriş yaparak hesabım sayfasına yönlendirecek. Daha sonra dediğim gibi telefon ve mail adresi hariç diğer bilgilerinizi değiştirebilir ve güncelleyebilirsiniz.